Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar son tavuklar kalmadı. Yani kala kala bu kadar kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane kadar falan kaldı. Bu dayısına birazdan da ev artı vereceğim. Hatta şimdi direkt verebilirim de. Kazların önünü açmadım zaten. Yemek artı vardı. Bu arada arkadaşlar İspenç tavuklarının da videosu gelmiyor artık. Onlar gittiler. Gittiler derken buradalar hala da. Benim kümesimde değiller. Şu arka taraf, şu kümesin duvarın arkasında da kümesler var. Biz karantinada olduğumuz için arkadaşımda kaldılar. Orada her taraf çamur. Vay be, makarnayı falan yemiyorlar. Görmediler mi yoksa? Ha, görmüş. Yiyorlar tamam onlar. Biz de sularını dolduralım. Az daha suyu döküyorum. Herkes hasta oldu yani. Tüm tavuklar. Şunun da suyunu koyayım. Tamam, koydum. Daha kazların suyunu dolduracağım. Bunu da kazlara mı vereyim ya? Kazlar yemez bence. Kazlara makarna vereyim. Pek yiyeceklerini sanmıyorum ama.
Bu arada ördek de erkekmiş. Bakın kuyruğu gözüküyor mu ki? Maşallah. Yakında buna da dişi alacağım. Kuzenim de sağ olsun bana hediye verecek dişisini. Hediye derken ödünç verecek ama olsun, bir şey olmaz. Yumurtasını attırırız biz. Gene. <coughs> Tavuk. Ya. <coughs> Daha koymadan niye saldırıyorsunuz? Tavuklar ne oldu diyecekseniz öldüler. Yani öldüler hepsi. Kala kala 10 tane mi ne? Bunlar da sayılarını bilmiyorum. Hiç saymadım. Yemeleri içmelerinde bir şey yok. Zaten ot falan da vermiyoruz. İçeri kaçan olmadı inşallah. <laughs> Gerisini de Astrolop horozuma veririm. Onu siz daha görmediniz. Çünkü arka taraf biraz dağınık olduğu için çekmek istemiyorum orayı. Ama ileriki videolarda çekerim. <coughs> Kusura bakmayın, biraz sesim kötü geliyor olabilir. Hayır, sen oradan ye. Bak. Orada bir sürü var. Tencereden yiyorlar yani. Şu tencereyi şuraya bir yere koyayım. Bu seferki videoyu annemin telefonundan çekiyorum. Kendi telefonumdan değil. Ana o taksa bak. Horoz sesi çıkar lan.
Horoz oldu tavuk Allah'ım. Kurk mu oldu? <laughs> Bu arada yumurtluyorlar mı diye hiç bakmıyorum. Öldükleri için sürekli. Kaçın bakayım. Yok yumurta. Kümesi temizlemiştim. Yeni zaten. <coughs> Öyle yani. Evet arkadaşlar, burası biraz dağınık demiştim ama çekeyim dedim. Bu arada hastaların hepsini buraya koymuştum. Astrolop horozunu da oraya koymuştum. Şu an pişman oldum ama pek bir şey yok horozda çok şükür. Hastalardan da bir tek bu iyileşti. Yani bir tane daha vardı, onu ön tarafa geri götürdüm. Horoz. Bunlar da yesinler. Şimdi astrolop horozumu göstereyim size. Maşallah. Uzaktan da göstereyim şöyle. Diğer tavuklarımız yemeye devam ediyor. Şimdi ben kazı bırakmaya deneyeceğim. Ama ilk önce şu kapıyı kapatacağım. Ay, <laughs> Martin'i bıraktım. Benim büyüttüğüm olan kazı. Böyle kanat çıktı. <laughs> Telefon hızlı elime almak zorunda kaldım. Diğerini bırakmak istemiyorum çünkü korkuyorum <laughs> açıkçası. Çünkü onu ben büyütmediğim için bilmiyorum. Şöyle biraz sürmeyi deneyeceğim. İnşallah uçmazsın Martin. İyi, güzelmiş abi, beni de yormuyor. <laughs> Böyle tarlaya sürerim herhalde. Hadi git. Ama sürmeyeceğim şimdi. Bu şekilde gidiyor. Martin beni yoracak gibi durmuyor. Şimdi git bakın bahçeye diyeceğim ama önünden ben durum. Çünkü bahçeyi ezebilir. Maşallah. Kız mı erkek mi bilmiyorum da seni. Niye koşmuyor bu? Koşsana. <laughs> Zaten buraya pek gelmezdi küçükken. Eyvah eyvah, geçecek şimdi beni. <laughs> Biraz geçsin istedim.
Gel bakalım. <laughs> Aa, 9 dakika olmuş. Neyse. Videoya like atmayı diyecektim ki Hint tavuğum ördeğimi unutmuşum. Bu sefer de kas kaçacak. Neyse. Burada videoyu sonlandırayım o zaman. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.